Merhabalar. Bugün artık Güneş otuz gün boyunca seyrine İkizler Burcu'nda devam edecek. Tabii otuz gün boyunca Güneş İkizler Burcu'ndaki seyrine devam edeceğine göre o zaman birazcık İkizler Burcu'ndan bahsedelim istiyorum. Değişken, ne istediğine karar veremeyen, sürekli kendisiyle çelişen bir burçtur İkizler Burcu. Dualite içerisinde, kendi içerisinde ikiye bölünen yapısını anlatan çok güzel bir mitolojik hikayesi var. Şimdi ben size o mitolojik hikayeden birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi Yunan mitolojisinin tabii ki de baş kahramanı olan Zeus, Sparta kralının eşi olan Leda'dan hoşlanır ve kuğu kılığına girerek Leda ile birlikte olur. Bakın burada kuğudan bahsediyor. Kuğu ne yapar? Eşsiz yaşayamaz. Kuğu da ikilidir. İkili bir hayat sürer. Bakın İkizler Burcu'nu buradan da görüyoruz mitolojik altyapısında. Şimdi Zeus'la birlikte olan Leda ama daha öncesinde de Sparta kralı ile birlikte olduğu için hem ondan aynı anda hem Zeus'tan iki tane çocukları olur. Bunların adı Castor ve Pollux'tur. Tabii kraldan olan Castor ölümlüdür. Ama Zeus'tan olan Pollux ise ölümsüzdür. Bu iki kardeş hayatları boyunca ayrılmadan sürekli beraber yaşarlar. Fakat bir gün bir kavgada Castor ölür. Buna dayanamayan Pollux tanrılara da ölümlü yapmaları için yalvarır. Zeus da Pollux'un bu haline üzülerek ölümsüzlüğü iki kardeşe paylaştırır. Yani ölümsüzlük ve ölümlülük Castor ve Pollux'un ikisine paylaştırılır. Fakat burada şöyle bir detay var. Bunlar ikisi bir anda hiçbir zaman aynı ölümlülüğü ve ölümsüzlüğü paylaşmaz. Yani şöyle örnek verecek olursak Castor ölümlüyken Pollux ölümsüz, Pollux ölümlüyken Castor ölümsüz bir hayat sürer. İşte bu ölümlü ve ölümsüzlüğü paylaşan iki kardeş İkizler Burcu gibidir. Yaşamı boyunca bu mitten gelen içgüdüyle bu iki ruh arasındaki köprü olmaya çalışır. Yani ölümlülüğün sınır, sınırlılığıyla ölümsüzlüğün sınırsızlığı arasında sürekli kafa karışıklığı yaşayarak köprü olmaya çalışır. Ve bu durumda hep denir ki İkizler Burcu kararsız, kafası karışık. Hem orada olmak ister hem orada olmak ister. İşte bu mitolojik altyapıyla beraber İkizler Burcu karar veremeyen iki seçenek arasında sürekli kendini sıkışmış hisseden bir burç kategorisine girer. Yani kısaca İkizler Burcu'nun istediği her iki dünyada da var olmak. Yani onun isteği zaten her iki seçenekte de olmak. Çünkü İkizler Burcu hala hangisi olduğuna karar verebilmiş değil. Ölümlü mü olmak istiyor yoksa ölümsüz mü olmak istiyor? Aklı ve duyguları arasında bir seçim yapmak istemiyor. Aklın onu dönüştürdüğü bağımsızlığa, duygunun onu dönüştürdüğü bağlılığa ihtiyaç duyuyor. Ve sürekli ikili yaşıyor, dualiteyle. Yani İkizler Burcu aslında dengesiz değil. Aslında o ikililik arasında var olmaya çalışıyor. Sevgilerle.